Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günümüze, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Görüyorsunuz biz. <laughs> Herkes daha uyuyor ama ben kalktım. Öyle ev halindenim gerçekten de. Ne yalan söyleyeyim, ev halindenim. Bugün neler yapıyoruz? Bugün biraz hazırlık yapacağız arkadaşlar. Çünkü yarın ne var? Cuma kız kardeşimin nikahı var. Nikah için size tabii ki videosunu ayrı yapacağım arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Hani nikah şekerleri, nikah hediyelerimizin hepsini videolarını çekeceğim. Dekorasyonunu hepsini sonra çekeceğim için dedim ki bugün biraz sohbet edelim dedim. Sohbette video ekleyeyim. Çünkü cuma günü bunu izleyeceksiniz ama cumartesi günü arkadaşlar nikah videomu, vlogumu izleyeceksiniz. Kaçırmayın. Gerçekten de inşallah çok güzel geçecek. İnşallah hava da çok güzel olur. Yağmurlu olmaz diye düşünüyorum. Bugün ne yapacağım? Bugün ben biraz tatlılar falan yapacağım arkadaşlar. İnşallah size onları da çekeceğim. Tabii ki birkaç şey eve hazırlayacağız. Cuma günü akşama doğru belki gelenler olacak çünkü hani tekrardan. O yüzden dedik ki hani hazırlık yapalım. Bugün neler yapacağız? İşte annemle biraz sarma falan saracağız. İşte yemekleri hazırlayacağız. Ben tatlılar yapacağım. İşte akşama doğru hepsini hazırlayacağız. Çünkü cuma günü hani nikaha gelemeyen genellikle eve geliyor arkadaşlar. O yüzden hani evde hani hazırlayacağız birkaç şey, hani çünkü nikahtan geldiğimiz zaman vakit olmayacak arkadaşlar. Bu arada sizler nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız biz çok iyiyiz arkadaşlar. Gerçekten de biliyorsunuz ki buradayız. Bugün Süleyman da geliyor. Sonrasında arkadaşlar akşama doğru geliyor. Süleyman'ı trenle geliyor. Çünkü arabamız daha yapılmamış maalesef. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet değil mi? Olsun böyle olsun. Burada araba çok zaten. Birinden bir iki <laughs> var. O yüzden de bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarımın videolarına da izlemeye ancak akşam gidiyorum. Buradan da kusura bakmasınlar. Ama hepsini takip ediyorum. Ama akşama doğru anca bakabiliyorum. Çünkü ailemlenim, hani ailemin yanındayım. Hani onlarla vakit geçiriyoruz. Ama onlarla vakit geçirdiğim için hani ancak akşam izleyebiliyoruz gerçekten de oturuyorum. Buradan birkaç kişi için de destek olsun diye annemle halamlara da tavsiye ettiğim kişiler de oldu. Onlar da izleyecek. İnşallah yorum yazmayı becerebilirlerse <laughs> arkadaşlar yorumda yazacaklar. Yoksa bir beğeni bırakacaklar bizler için. Dedim bize destek olun dedim. Hani onlar ben Bremen'de evdeyken söylediğimde bulamamışlar, yapamamışlar. O yüzden burada ben onlara yaptım. Annemle halamı da ekledim tabii ki haliyle. Sadece <clears throat> yorum yazabilirler mi bilmiyorum. Ama bir beğeni <laughs> şeyi bırakacaklar. Becerip hani işte teknoloji biraz farklı olduğu için arkadaşlar yapacak bir şey yok. Dedim izleyin dedim, çok güzel tarifi olan dedim, Mükü ablam var dedim, gurbetçi Elif var dedim, onlara gidin hani onlara bakın, onlara da destek olun. İnşallah becerip Ama videoları izleyecekler, beğeni yapacaklar. Sadece yorumda biraz sıkıntı olabilir belki. Olsun dedim, siz gene bakın izleyin dedim, bir de beğeni bırakın hani. Dedim abi arkadaşlarıma da destek çıkın dedim hani sonuçta. Ekledim onlara da. Hani gösterdim dedim, güzel hani tarifi olanlar var. Hani güzel gezip video çekenler var dedim artık. Dedim hani bunları söyledim ki hani bilmiyorlar çünkü. Dedim bütün videolarını izleyin yavaş yavaş. Hani <laughs> yorumlarda belki biraz sıkıntı olabilir ama olsun dedim. Siz bize dedim destek olun dedim, yeter. Sonuçta biz bunu YouTube'u neden yapıyoruz? Hani destek olması için hani zaten hani hepimiz bir yerlere varmak istiyoruz. <coughs> Ben birkaç kişiye gidiyorum. Onlar bana geri gelmiyor. Mesela yorumlara yazıyorum. Teşekkür ederim yazıyorlar. Hani şey için, destek için. Valla ben açıkçası söyleyeyim. Ben açık onlara da yazdım. Hani sen bana gelmiyorsun diye de yazdım. Artık bunun hani ayıbı yok sonuçta. Ben ona gidiyorsam o da bana gelmek zorunda tabii ki de. Eğer ben ona destek veriyorsam o bana destek vermiyor arkadaşlar hani o zaman. O yüzden hani açıkça yazdım da söyledim de gerçekten. Sonrasında işte arkadaşlar hani ben nasıl bir yerlere varmak istiyorsam o da varmak istiyorsa aynısı bunlar. Benim küçük aile kanalı arkadaşlar, hani benim böyle dedikodu falan yok. Yani dedikodu yok, şu olmuş bu olmuş yok. Aile kanalı, aile içerisi. O yüzden de böyle işte arkadaşlar. İnşallah sizler iyisinizdir. Sizler neler yapıyorsunuz? Bu ara dediğim gibi herkese geç gidiyorum. Akşamları anca bakabiliyorum. Herkesin videosunu buradan kusura bakmasınlar. Hemen yetişemiyorum. Çünkü burada da gelen giden olduğu için annemlerde. <coughs> Hani o yüzden de fazla şey yapamıyorum. Bu ara biraz grip olmuşum. Gerçekten de hava değişiminden herhalde. Çünkü ben annemler arkadaşlar 3 saat uzak oturuyorum. Hani hava değişimi oldu galiba biraz. <laughs> Ama olsun, yapacak bir şey yok değil mi? Bunlar güzel şeyler gerçekten. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünkü videomu böyle yapacağım. Tatlılarımı falan hani hazırlayacağım. Sonrasında onları da size inşallah çekeceğim. Dediğim gibi burada böyle oluyor. Ama sohbetlerimizi tabii ki yapacağım inşallah hep sizlerle. Eve dönünce yani Bremen'e eve dönünce arkadaşlar canlımı da yapacağım inşallah nasip olursa. Onları da yapacağım. Sonrasında işte ne yapacağım başka? <coughs> Yani bir sürü iş var aslında arkadaşlar da. Bir gün onlar yapılacak. Dediğim gibi cuma günü yani yarın oluyor. Siz tabii ki bu videomu cuma izleyeceğiniz için ben nikah videomu cumartesi günü izleyeceksiniz. Kaçırmayın arkadaşlar.
İnşallah onları da çekeceğim. Onları da ekleyeceğim. Onları da görmüş olacaksınız. İnşallah hani hazırlıklarımız nasıl oldu, nasıl oluyor. Onları da görmüş olacaksınız inşallah arkadaşlar. O yüzden şimdi ben ne yapayım? Herkes daha uyuduğu için hani ben yukarı kata çıktım arkadaşlar. Burası eskiden benim de kız kardeşimin odasıydı. Burası çatı kat, koca bir alan. Sadece şimdi boşalttık. Çünkü soğuk oluyor çatı kat arkadaşlar. Ne kadar kalorifer olsa da soğuk oluyor. O yüzden kız kardeşime annemler altta bir oda daha fazla olduğu için, hani ev büyük olduğu için alt kata oda yaptık ki hani orada annemlerle kalsın, burada yalnız kalmaması için. Kız kardeşim de altta ama burası bizim eski odamız arkadaşlar. Her zaman da çıkarız. Çünkü burada bizim anılarımız var. Biz burada büyüdük sonuçta. Hani ama ne yapalım, değil mi? Evler yuvadan uçunca arkadaşlar böyle boş kalıyor işte. Ama bırakabiliyor musun? Hayır, çünkü benim odam hala. <laughs> Yani ne kadar kaç yaşında olursak olalım burası bizim odamız. Çok ışık vurduğu için herhalde yüzümde beyaz çıkıyor gerçekten de. Bir gün onları yapacağım arkadaşlar. Bugün işimiz biraz fazla zaten. Hani yemek falan hazırlayacağız. Ortalığı toplu ama hani gene bir üzerinden geçeceğiz temizliğin. Ondan sonra işte ben biraz hani tırnaklarımı falan yapmak istiyorum. Çünkü yarın nikah var. O yüzden bugün hiçbir şey yapmadım ki dedim hani kendim biraz cildim falan hava alsın. Böyle maske falan bir şeyler yapalım. Ama hepsini akşama yapacağım. İşte bakalım. Bugün böyle arkadaşlar. İnşallah videonun arkasına güzel videolarımı da ekleyeceğim. Devam izleyin. Abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakın. Destek için şimdiden teşekkür ederim. Allah razı olsun diyelim, değil mi? Ne yapıyoruz şimdi? Ben ineceğim aşağı, ineyim bakayım Yiğit kalkmış mı? Ondan sonra kahvaltı falan hazırlarım. Yiğit'e simit pişiririm. Her zamanki hali burada devam ediyor. Simit <laughs> yemeye. Halbuki bir sürü yemek çeşitleri var ama bizimki hala simit yiyor. Ne yapalım? Sağlıklı olsun. O zaman birazdan görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Bir de bu arada kendinize iyi bakın. Bir sorunuz falan varsa arkadaşlar yorumun altına yazabilirsiniz. Kesinlikle cevaplıyorum. Birazdan görüşürüz. Öncelikle hemen kremasına, muzlu rulonun kremasına geçelim. Arkadaşlar ben çilekli yapacağım. Dışını içini de biliyorsunuz ki vanilyalı yapacağım. Öncelikle dışını için hazırlayalım hemen. Şöyle 600 milim sıvı krema kullanacağım. Şöyle hemen 600 milim. Yani 3 paket sıvı krema oluyor. Bu şekil hemen. Şöyle. Karıştırırken arkadaşlar ses olduğu için size şimdi söyleyeyim. Hani çırparken yavaş yavaş hani tozunu dökeceğim şu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çilekli hazır. Şimdi vanilyalısını hazırlayacağım. Hemen bunu buzdolabına koyacağım. O ara tabii ki soğusun kalsın. Hemen vanilyalısını da hazırlayalım. Hemen buna da geçelim arkadaşlar. Bunun içerisine ne diyor bakalım. 300 milim diyor. Şöyle atalım. Hemen yani 1,5 su bardağı oluyor arkadaşlar. 1,5 su bardağı süt atacağız. Ben bunu rulonun içerisine kullanacağım arkadaşlar. Hemen şöyle. Önce bir paket atalım çünkü bazen onlar şey çok sıvı kalıyor arkadaşlar. Şunu da şöyle yapıp sıçramasın. O yüzden iki paket getirdim yanıma. Çünkü bazen tutmuyor. O yüzden iki paket kullanıyorum. Hani bu vanilya kreminden. Çünkü bazen oluyor ki maalesef tutmuyor. Hemen şu şekil gene aynı şekilde. Hemen aynı şekilde bunu buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazır. Sadece ne yapacağım? Hemen her kekimi de hamurdan çıkaracağım. Şimdi hemen şu şekil gördüğünüz gibi kekini de çıkarttım ama soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da içlerini hazırlayalım. Evet, kekim soğuduktan sonra hemen vanilya kremini üzerine süreceğim. Şu şekil atayım. Şu şekil her yeri gözükmeyecek şekilde kremasını. İsterseniz muhallebiyle yapabilirsiniz. Ben muhallebiyi tercih etmiyorum. Genellikle bunları kullanıyorum. Şöyle güzelce ne yayalım. Hemen şu şekil gördüğünüz gibi kremasını sürdüm. Hemen üzerine şöyle ben muzları kestim. Şu şekil sırayla diziyorum. Şu şekilde. Hemen şu şekil gördüğünüz gibi muzlarımı dizdim. Hemen şöyle çeviriyorum. Şöyle çevire çevire alttaki kağıdını çıkarıyorum.
Hemen şöyle bir kek tabağın üzerine de yerleştirdim. Hemen üzerine hazırladım çilekli kremayı da hemen şöyle süreceğim. Hazırlamış olduğum kremayı şöyle. Pastamız bitti. Şu şekil yaptım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.